Güneş, ışık, sarı, umut, düş, şimdi, gelecek birlikte. Güne Bakan devam ediyor.
Bugün Güne Bakan'ın ikinci bölümünde iki bin on altı yılında Çin'de piyasaya sürülen ve çok kısa sürede tüm dünyaya yayılan TikTok uygulamasını ve bu uygulamaların çok ciddi zararlara yol açan özelliklerini konuşacağız. Telefon attığımızda Marmara Üniversitesi öğretim üyesi ve dijital iletişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık var. Konunun detaylarını kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba, hoş geldiniz Güne Bakan'a Ali Murat Kırık.
Merhaba Emel Hanım, hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi öncelikle TikTok'u hala bilmeyenler var. Yani tam olarak ne olduğunu bilmeyenler var, kavrayamayanlar var. Ben de aslında onlardan biriyim. Öncelikle bir nedir öğrenelim mi TikTok uygulaması? iki bin on altı yılında Çin'de piyasaya sürülen bir sosyal medya uygulaması ama ne?
Evet, evet aslında belli şarkıların e, dudak eşleştirilmesi aracılığıyla e, gerçekleştirildiği ve özellikle kullanıcıların hesap açarak bu yayınlarda e, seslendirme yaptıkları, bunları kısa videolar halinde yayınladıkları ve artık günümüzde canlı yayınlar da gerçekleştirdikleri bir mobil aplikasyon uygulama. Yani tıpkı bir Facebook gibi, tıpkı bir Twitter gibi, tıpkı bir Instagram gibi sosyal medya mecrası.
Evet.
Çin menşeli bir sosyal medya mecrası. Dünyada giderek yayılan ve her geçen gün kullanıcı sayısını arttıran bir mecradan bahsediyoruz. Özellikle Amerikan hegemonyasına düşündüğünüzde sosyal medyadaki Çin'in böyle bir adım atması ve dünya genelinde giderek bu TikTok'u yaygınlaştırır hale getirmesi de tabii ki ister istemez bazı tartışmalara da sahne oldu Emel Hanım. Yani kısaca TikTok uygulamasını bu şekilde söyleyebiliriz. Özellikle çocuklar ve gençler arasında çok daha fazla yayıldığı ve özellikle genç kullanıcılarının TikTok'a ilgi gösterdiği ve dolayısıyla Türkiye açısından da değerlendirdiğimizde Türkiye'de de ciddi bir kullanıcı sayısına ulaşan ve her geçen günde kullanıcı sayısını arttıran yeni nesil bir iletişim mecrası olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Şunu merak ediyorum. Neden bu kadar popüler oldu? Hani yine nedir, Instagram'da evet çok popüler ama yani TikTok belki daha da popüler ki tüm dünya bunu bir mesele haline getirmiş. Zararlarını konuşuyor. Ne yap? Hatta bir ara kaldırılması falan konuşuldu. Neden bu kadar popüler oldu? Yine beğenilme olayı mı ve yaş dağılımına baktığımız zaman dediniz ki çocuklar, gençler ağırlıklı olmak üzere TikTok kullanılıyor.
Şöyle efendim, şimdi sosyal medya artık bir içerik üretim mecrası haline almaya başladı. Özellikle diğer mecralara da baktığımızda kullanıcıların kendi hesapları üzerinden aslında efektler kullanarak, sesler kullanarak daha geniş kitlelere yayılmasını ve diğer bir ifadeyle tabiri caizse influencer fenomen olmalarını sağlıyor ki günümüzde aslında çocuklar da hakikaten influencer olmak, fenomen olma noktasında ciddi çabalar sarf ediyorlar. Bu çok daha kolay bir şekilde efektleri kullanacağınız, görselleri kullanacağınız, bir, e, kısa videolar oluşturabileceğiniz, insanların dikkatini çekebileceğiniz bir uygulama.
Evet.
Dolayısıyla hiçbir mecrada bu kadar detaylı filtre, efekt söz konusu değil. E, çocuklar ve gençlerin de özellikle e, ilgi göstermesi aslında çok daha fazla kendilerini kolay yoldan e, bir şekilde yapım gerçekleştirebilecekleri, içerik üretebilecekleri bir mecra olması, e, kullanıcılar arasında yayılması, kullanımının daha diğer mecralara oranla pratik olması ve algoritması, sistemi nedeniyle Emel Hanım, herkesin mesela sıradan bir kullanıcının bile bir anda fenomen olabileceği, yaptıklarıyla, çektikleriyle fenomen olabileceği bir mecra olması nedeniyle bu kadar yaygınlaşmaya başladı.
Evet.
Çünkü diğer mecralarda aslında bir şekilde bir arkadaşlık ilişkisi söz konusudur. Yani önce yakın çevrenizde, daha sonra yakın çevrenizle birlikte daha geniş bir network'e ulaşırsınız.
Evet.
Burada özellikle hashtagler ya da işte e, seçilen şarkıya yönelik çekilen klipler diyeyim, çok daha hızlı bir şekilde algoritmada ya da keşfet sisteminde önünüze çıkabildiği için insanlar ben de bu mecrada varım, ben de bir şeyler üretebilirim, ben de e, bir şekilde etkin bir hale gelebilirim düşüncesiyle burada yer almaya başladı. Bir de hani hızlıca hemen e, hani kaydırıyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz, direkt olarak başka bir video karşınıza çıkıyor. Aynı videonun farklı çekimlerini görebiliyorsunuz. Biraz da hani efektlerin yanında eğlencesi diğer mecralar oranla daha fazla. Yani burada en azından e, elbette ki paylaşımlar olabiliyor. Siyasetçilerin de artık günümüzde TikTok'ta hesaplar açtığını görüyoruz ama burada biraz daha eğlence ve hani boş vakit geçirme ve eğlenme amacıyla yapıldığını görüyoruz.
Evet.
O yüzden biraz daha e, gençler, çocuklar arasında ilgi çektiğini görüyoruz efendim. Kısaca bunu söyleyebilirim.
Evet. Ee, peki şunu söyleyeceğim. Yine e, çocuklar ve gençler ağırlıklı olarak kullanıyor, kullanıyor dedik ya, içerik üretiyorlar. Ee, ve şunu söylediğini zannediyorum. Şimdi diğer sosyal medya uygulamalarında çoğunlukla bizim de işte tanıdığımız kendi çevremizden insanlar oluyor. Influencerlar ya da işte Instagram'lar haricinde onlardan bağımsız konuşuyorum. Daha özgür bir alan mı sağlıyor? Hani e, kendilerinden çekinmeden o içerikleri üret, e, üretip e, paylaşıyorlar. E, bu da mı bir etken?
E, tabii efendim, şöyle düşünün, e, şöyle ifade edeyim. Şimdi Instagram'da bir insanı takip edebilmek için işte dediğiniz gibi e, daha lifestyle, yani daha günlük paylaşımlar yapması ya da işte sizin dediğiniz gibi influencer fenomen olması ya da yakın çevrenizden eşiniz, dostunuz, arkadaşınızın olması gerekir.
Evet.
Çünkü yani sonuçta bir insanı biz takip ediyorsak bu gerekçelerle aslında bunu yapıyoruz. Ama e, bu Facebook gibi, e, Twitter gibi mecralarda bunu yapıyoruz ama TikTok işte bu noktada belki farklı bir adım atmamızı sağladı. Yani herkesin içerik üretebileceği ve çok rahat bir şekilde diğer kullanıcıların bu videoları seyrederek, takip ederek işte keşfet dediğimiz sekmesinden önüne gelerek aa bak bu güzel bir içerik üretiyor, bu keyifli bir içerik üretebiliyor deyip çok kolay yoldan aslında takibe gelebildikleri ve dolayısıyla aslında burada da hiç tanımadıkları insanlarla bir network oluşturdukları bir yapıdan bahsediyoruz. Arkadaşlık oluşturdukları yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Belki o insanlar birbirlerini hiç görmediler, yüz yüze tanışmadılar hemen hemen ama sanal ortamda böyle sanal arkadaşlıklar da kurabiliyor. Bunun faydaları olduğu gibi, yani yeni insanlar tanımanın faydası olduğu gibi zararları da söz konusu, takdir edersiniz ki. Yani sonuçta bir insanla konuşuyorsunuz ama o kişinin kim olduğunu bilmiyorsunuz, hangi amacı hizmet ettiğini bilmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu da tabii ki tehditler olarak karşımıza çıkıyor ama kullanım amacı açısından baktığımızda bunu söyleyebiliriz açıkçası efendim.
Evet. Peki bu içerikler nasıl yani? Örneğin çocukları ele alalım. Hem e, yaş sınırı vardır herhalde. Yaş ha, kaç yaşından itibaren e, açabiliyor, hesap açabiliyor çocuklar ve e, ağırlıklı olarak nasıl içerikler?
Şimdi,
Evet, şarkılardan bahsettiniz ama temaları ne oluyor bu içeriklerin?
hı hı. Şimdi maalesef e, tabii ki uygulamanın yani kendisini aktarımı ve e, ne yazık ki uygulanışı açısından ciddi problemler söz konusu. Bir kere e, tabii ki sosyal medya mecralarına adım atabilmek için on üç yaşın üstünde olmanız gerekiyor ama biliyorsunuz ki Emel Hanım, bunlar çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde yaşların büyütüldüğü, çok daha farklı yaş grupları verilerek örneğin on sekiz on dokuz yaş olarak kendine sisteme giriş yaparak e, onay alıp daha sonra içerik ürettiği ya da paylaşım yaptığını da görebiliyoruz açıkçası söylemek gerekirse.
Evet. Tabii.
Hani bu da aslında bir ciddi olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Yani yaş büyütmek şu an belki de günümüzdeki en büyük sorunlardan, problemlerden bir tanesi. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında efendim dediğim gibi hani insanların bu mecrada, özellikle çocukların, gençlerin bu mecrada yer alması aslında bir şekilde bir akım halinde almaya başladı.
Evet.
Yani gençler arasında, çocuklar arasında işte ben TikTok videosu çektim, burada yayılıyorum demeye başlıyor. Arkadaşlarını bunların içerisine koyuyor.
Evet.
Aslında bir şekilde bazen o klip çekelim derken kısa videolar aracılığıyla bunları gerçekleştiriyor. Birkaç oyuncu gibi e, davranarak aslında bunları gerçekleştirebiliyorlar. Akımlar çıkmaya başlıyor burada. Mesela işte sıfır sermaye akımı deniyor bunlara. Sıfır sermaye akımı işte bir restorana gidip işte restorandan belli şeyler alıp, daha doğrusu yani diğer bir ifadeyle çalıp bunları daha sonra video olarak çekip daha sonra bunları paylaştıklarını görüyoruz yani hani.
Evet.
O yüzden hani bunların da çok etkili olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bunların da çok yoğun bir ilgi gördüğünü görüyoruz. E, ve ama bunlar içeriklerin filtrelenmesi konusunda biraz sıkıntı oluyor. Neden? Şimdi hemen hanım diğer mecraların filtrelenmesi e, daha kolay, içeriklerin filtrelenmesi. Ama TikTok'ta ha- hazırlanan raporlara baktığımızda TikTok'ta içerik filtrelerinin, reklam filtrelerinin ne yazık ki tam istenilen düzeyde çalışmadığı, dolayısıyla bilgi kirliliğini de çok rahat bir şekilde imkan sağladığını görüyoruz. Dün yayınlanan...
Bu da bilerek yapılmış bir şey mi peki?
Ha, işte şimdi efendim bakın işte çok güzel bir soruya değindiniz.
O, ha, evet.
İşte bununla ilgili aslında mecradan hep açıklamalar yapılıyor. Yani bizim böyle bir amacımız yok, söz konusu vesaire ama dikkat ederseniz hani hep bu noktada oklar biraz TikTok'u gösteriyor açıkçası söylemek gerekirse.
Evet.
Yani hani bu raporların ortaya çıkması ve bu mecrada işte dediğim gibi bilgi kirliliğinin yayılması, filtrelenen içeriklerin çok kolay bir şekilde filtrelenememesi ister istemez e, kullanıcılar arasında e, daha bir özgür ortam e, oluşturuyor gibi gözükse de aslına bakarsanız bu bir noktada da e, çocukların, gençlerin yanlış bilgiler alması ya da görmemesi gereken içerikleri e, görmeleri, onların zihinsel ve fiziksel gelişimine olumsuz etki ettiklerini de görüyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü herkes burada TikToker olmak ve ön plana çıkmak istiyor.
Evet.
Ne yapıyor? Bu ölümlere kadar, intiharlara kadar sebebiyet verebiliyor. En güzel görüntüyü ben çekeceğim diyor.
Evet, evet.
Bir tek çatıya çıkabiliyor. Buradan video seslendirmesi gerçekleştirebiliyor. Bir bakıyorsunuz Emel Hanım işte kiremitlere ayağa takılıyor, kayıyor ya da çatı çatı çöküyor, düşüyor.
Eyvah.
Ya da işte ne bileyim en güzel görüntüyü alabilmek adına bir e, göle, akarsunun kenarına gidiyor. Buradan video çekiyor. Sadece daha fazla beğeni alsın diye. Böyle çok Türkiye'de ve dünyada olaylar gördük efendim.
Evet.
Yani ciddi işte ölüm ve intihar e, safhasında olan olayların da yer aldığını gördük efendim.
Evet.
Yani bunu da söylememiz gerekiyor açıkçası.
Evet. E, neden müdahale edilmiyor o halde? Yani, e, kaç yıldır bu konu konuşuluyor zaten. Kuşkusuz en çok zararı çocuklar ve gençler görüyor ki zaten o çocuklara baktığımız zaman işte birey olma sürecindeler, ergenlik sürecindeler vesaire. Her şeyi yapabilirler. Yani orada, e, zannediyorum subliminal mesajlar da var. İşte bir bakıma, e, kötü bir davranışı, na, davranışa heves edip dediğiniz gibi aynı içeriği, e, çekmek uğruna o hareketleri yapanlar da var.
Heh.
Bunun yanında işte nefret söylemleri, onları çok duyuyoruz.
E, evet.
Peki bütün bunlara rağmen neden bir işte yaptırım olabilir, bir şey olabilir, neden bu yapılmıyor?
TikTok diğer mecralara oranla daha özgür bir yapıya sahip aslına bakarsanız. Ama özgür yapı dediğiniz gibi bu içeriklerin fütursuzca paylaşılması ya da filtrelenmesi anlamına da gelmemeli.
Evet.
Ne yazık ki Emel Hanım bununla ilgili dünya kamuoyunda da aslında e, ciddi eleştiriler söz konusu. Yani hani çocukların e, bir şekilde gelişimine olumsuz etki ettiğini ifade eden açıklamalar oluyor. Çocuklara yönelik derneklerin, S T K'ların da bu noktada açıklamalar yaptığını görüyoruz.
Evet.
Ama Emel Hanım şu da var, açık söylemek gerekirse, e, burada belli bir kesim de aslında bu TikTok'ta olduğu gibi diğer mecralarda da söz konusu diyor. Ancak diğer mecraların daha çok e, hegemonyasının, yani hani e, gücünün merkezinin Amerika'da olması, bundan dolayı da bir TikTok mecrasının açıkçasını söylemek gerekirse e, Çin menşeli olması nedeniyle sanki Amerikan mecralarının biraz burada olumsuz bir algı oluşturarak özellikle bu tarz içeriklerle, haberlerle aslında her mecrada olan içeriğin burada çok daha fazla yaygınlaştığı ve bundan dolayı da olumsuz etki ettiğini ifade ediyorlar, söylüyorlar.
Evet.
Burada da aslında bir şekilde incelemeler yaptığımızda sanki biraz bunun da doğru olduğunu görüyoruz açıkçası. Yani bu şu demek değil ki Emel Hanım, diğer mecralarda söz konusu değildir. Yani çocuklara yönelik zararlı içerikler buralarda yok değil.
Evet.
Ama burada filtreleme açısından baktığımızda ciddi problemler var. Bununla ilgili de bir adım atılmıyor. Bazı ülkeler yasaklıyorlar aslına bakarsanız. Yani hani bizim ülkemizde diyor TikTok yasaklandı vesaire gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Ama bu tamamen insanların kopmasına sebebiyet vermiyor. Çünkü artık günümüzde internet ortamında da çok rahat bir şekilde çok farklı uygulamalar kullanarak yasaklı sitelere bile çok rahat bir şekilde erişim sağlanabiliyor. Bir de çocuklar ve gençler çok daha fazla e, dijital mecrayı kullanabiliyorlar.
Evet.
Aslında onlar dijital yerli olarak karşımıza çıkıyor. Yani annelerinden babalarından çok daha fazla bilgiye sahip olan e, kişiler bunlar, bireyler bunlar. Dolayısıyla da ister istemez bu e, durum ister istemez çocuklar arasında işte ben de farklı bir içerik üretebilirim, ben de ön plana çıkabilirim algısını hakim kılıyor ve ne yazık ki Emel Hanım bu tarz içeriklerin oluşmasına sağlıyor.
Evet.
TikTok da bununla ilgili bir adım atmıyor. Belki hani kullanıcıların e, kopacağını düşünüyor. Yani hani ben eğer bunu yaparsam e, kullanıcılar artık buradan, bu mecradan koparlar, bu mecrada artık yer almazlar diye düşünerek bu tarz engellemeleri de e, gerçekleştirmiyor. O yüzden de devletler ceza kesiyor, e, yasaklıyor ama ne yazık ki hala hazırda devam ediyorlar.
Evet. Evet.
E, ciddi açıklamaların da yapılmadığını görüyoruz kurumdan. Yani hani bununla ilgili işte şöyle bir durum vardır, böyle bir durum söz konusudur tarzında açıklamalar da yapılmadığını e, görüyoruz. Yani bu durumda ciddi eleştirilerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor ve ister istemez e, filtrelenmemesi, içeriklerin filtrelenmemesi, çok özür dileyerek söylemek gerekirse müstehcen içerikler, e, küfürlerin e, daha fazla ilgi görmesi, keşfet dediğimiz algoritmanın özellikle bu içerikleri ön plana çıkarması, daha müstehcen videoların ortaya çıkarması ve onların işte canlı yayınlar açarak daha geniş kitlelere ulaşması açıkçasını söylemek gerekirse bu mecranın bu hal almasına sağladı efendim diyebiliriz.
Evet. Evet. Aslında bütün bunların neticesinde, e, en büyük sorumluluk mu diyelim, yani ailelere düşüyor <laughs> zannediyorum.
Evet.
Çünkü siz T R T Haber'de de paylaşmıştınız. Yani ne yazık ki çok üzücü bir haberdi.
Evet.
E, sekiz çocuk bir araya geliyor.
Evet.
TikTok videosu çekmek için, e, on dört yaşında bir başka, e, çocuğu, e, şişeyle yaralıyorlar ve kaçıyorlar ve bunu çekiyorlar, TikTok'a yüklüyorlar.
Ha, evet. Evet Emel Hanım. Evet. Evet. Evet Emel Hanım, çok güzel.
Yani aileler ne yapsın?
Evet.
Şimdi diğer çocuk, işte yaralanan çocuk TikTok kullanmıyor ama diğer işte sekiz çocuk TikTok, TikTok videosu çekmek için o çocuğu yaralıyor.
Evet.
Bu facia bir tablo düşününce.
Evet.
Aileler ne yapsın, ne yapılabilir? Çok korkunç çünkü.
Emel Hanım çok haklısınız. Akran zorbalığı özellikle sosyal medyada da giderek artmaya başladı, artış göstermeye başladı.
Evet.
Zaten pandemi biliyorsunuz alışkanlıklarımızı değiştirmeye başlamıştı. Dijital ortamda çok daha fazla vakit geçirmeye başlamıştık. Efendim burada ilgi ve sevgi, aile ilgisi çok önemli. Çünkü özellikle buradan anne ve babalarımıza seslenmek istiyorum. E, T R T Radyo bir dinleyicisi anne ve babalarımıza, ebeveynlerimize. Bakın eğer çocukları ilgisiz bırakır isek, çocuklara gereken ilgi şefkati göstermez isek onu bu mecraların kucağına atmış oluruz. E, yüz yüze iletişim kurmamız gereken noktalarda özellikle aile içi iletişimin çok daha yaygınlaşması gereken bugünlerde onları sosyal medya mecralarına, dijital bakıcılara teslim edersek işte bu tarz sorunlarla karşı karşıya kalma.
Evet.
İlk eğitim her zaman ailede başlar Emel Hanım. Bunu zaten çok iyi biliyoruz. Bu tarz etkinlikler, yani sosyal medyaya girmeyin demiyorum. Yani sonuçta bu dönem içerisinde mümkün mü? Dijital çağda yaşıyoruz. Yani çocukları uzak bırakmak, yasaklamak asla bir noktaya varamaz ki, varılamamıştır. Ama burada beraber yapılacak etkinlikler, yani video mu çekilecek? Ben bazen görüyorum bazı ebeveynlerin de bu noktada e, çekilen videolara ortak olduğu, bunların da yer aldığını görüyorum. En azından kontrol sağlanmış oluyor. Bir şekilde hani e, çocuğa ilgi göstererek bak ben de bunun içerisinde yer alabilirim deyip hangi içeriği çekiyorsun ya da e, neleri takip ediyorsun, izliyorsun, bana da söyle ben de öğreneyim deyip E, daha sonra e, çocukla sağlam ilişki kurmak, yani okulda yaşadığı bir sorunu, örneğin bir akran zorbalığı yaşıyorsa ya da bir tehdit meydana geldiyse bunu ailesine açık bir şekilde korku duymadan söyleyebilmesi iletişim bağlarının kuvvetli olmasına bağlıdır. Her şey aslında iletişimle başlar günümüzde baktığımızda Emel Hanım.
Evet.
Dolayısıyla aile iletişimi çok önemli. E tabii ben şunu da söylüyorum. Ebeveyn filtreleri kullanmak bu noktada çok önemli uygulamalar içerisinde. Biz aslında e, burada ebeveyn filtresi var TikTok'un ayarlar sekmesine girdiğimizde. Buradan aslında çocukların içeriklerini ailelerimiz de çok rahat takip edebiliyor. Ama aileler de hani TikTok nedir biz bilmiyoruz. Siz başta söylediniz ya, yani zaten bazı kullanıcıların bilmediğini.
Tabii ki evet. O, onu diyecektim.
<laughs>
Ailelerinin haberi yoktur yani diyelim ki o TikTok uygulamasını işte hesap açmasını. Kaldı ki öyle bir şey ki hani bu pandemi sürecinde de hani daha dikkat eden edilse de işte koronaya yakalanan insanlar oldu örneğin çok dikkat etseler de.
Evet.
Şimdi herkes birbirine bağlı. Az önceki haber örneğinde de diğer çocuğun belki TikTok'tan haberi yok ama o yaralandı.
Evet. Evet. Hah, işte bakın çok haklısınız Emel Hanım.
İnanılmaz bir şey yani.
Zaten her zaman altını çizdiğimiz nokta bu. Yani burada ben bazen e, nacizane e, Milli Eğitim'de de hocalarımızla, öğretmenlerimizle, müdürlerimizle e, konuşma fırsatı oluyor. Nacizane arada ben de bu tarz seminerleri e, gidiyorum.
Evet.
En azından bilgi vermek adına işte teknoloji bağımlılığı, telefon bağımlılığı. Orada aslında hep söylenen şu. Bizler de aslında bu noktada çok gereken bilgi birikimine sahibiz. Çünkü o teknoloji o kadar hızlı değişiyor. Yeni mecralar çıkıyor ki. Ben size şunu söyleyeyim Emel Hanım, belki TikTok en masumu. Yani o kadar fazla mecra çıktı ki efendim.
Eyvah.
Yani çocukları cezbeden, işte kısa yoldan para kazanabilecekleri, canlı yayın açarak işte dediğim gibi çok farklı hareketler sergileyerek e, bağış alabilecekleri, e, dijital emtialara sahip olabilecekleri ve böylelikle aslında aa bak aslında ben canlı yayın açarak gelir kazanıyorum. O zaman ne yapayım? Okulumu ikinci plana atayım.
Evet.
İşte efendim işimi ikinci plana atayım denildiğini çok görüyorum. Ama takdir edersiniz ki herkes şu an e, işte ben fenomen olayım, ben ünlü olayım, ben işte şöhret olayım deyip bu mecralara yönelmeye başladı. İşte burada belki de e, bu dijital bağımlılık ve dijital okuryazarlık eğitimlerinin e, daha ilkokul çağından itibaren, belki anaokulu çağından itibaren verilmesi gerektiği, hatta ebeveynlere de bu tarz eğitimler verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bunu belediyeler de verebilir, kurumlar da verebilir, kuruluşlar da verebilir. Bunlar zor değil Emel Hanım. Çağı yakalamak gerçekten e, çok zor.
Çok kolay. Evet. Evet.
Haklısınız. Yani teknoloji sürekli gelişiyor, değişiyor. Ancak eğer biz bunu gerçekleştirmezsek, ya bu mecralarda biz yer almayalım dersek işte neler olduğunu kaçırmış olacağız.
Evet.
Dolayısıyla da farkındalığı oluşturmak en azından yapılması gereken araştırmalara ve bu noktada tabii ki farkındalığın ve dijital bilincin arttırılmasına bağlı.
Yani evet.
Bu noktada da aslında her kurumun, her kişinin üzerine düşen bir görev, sorumluluk vardır. Bunu aynı şuna benzetiyorum hemen hanım. Hani herkes der ya kendi evinizin önünü süpürün diye. Zaten herkes kendi hani aile olarak kendi çocuğunu bir şekilde kontrol altına alırsa aslında bu sorunlar da çıkmamış olacak açıkçası.
Her şey daha kolaylaşacak.
O yüzden buradan ebeveynlere de e, söyleyelim.
Kesinlikle.
Hani çocuğu duyarsız bir şekilde yani dışarı çıkmasında e, elinden telefon düşmesin, işte ne yaparsa yapsın demek de aslında doğru değil.
Evet.
Bazen dijital ortamda dışarıda gördüğünüzün kat ve kat fazla tehlikesini görebiliyoruz. O yüzden de bunun da altını çizmek lazım. Hani e, takip etmek, onunla iletişim kurmak, ne yaptığını öğrenmek. Zaten çocuk kendisini bir şekilde saklıyor, gizliyor, ailesiyle bilgi paylaşmıyor ve bu paylaşımdan korkuyorsa, çekiniyorsa o zaman zaten şüphe etmek gerekir.
Kuşkusuz.
Suskunsa, ailesine yönelik sürekli asileşmiş bir yapıya sahipse, işte bağırıp çağırıyorsa zaten artık e, bunun bir kontrol altına alınması, belki bu süreçte psikolojik destek bile alması gerekebilir efendim.
Evet. Evet. Tam da bu noktada siz her, e, hangi programda olursa olsun zaten bunu hatırlatıyorsunuz.
Hı hı.
Dijital okuryazarlık, yani dediğiniz gibi temelden başlamalı ve aileler de almalı ki hani fark edebilsinler.
Evet. <laughs>
Yoksa şimdi bu bahsettiklerimiz, konuştuklarımız aslında uzun vadede baktığımız zaman, uzun vadede düşünecek olursak ciddi anlamda, psikolojik anlamda büyük bir yani hasar oluşturacak ki oluşturuyor zaten şu an gördüğümüz zaman.
Evet. Evet. Verin.
O yüzden cidden yani ciddiye alınması gereken bir e, nokta dijital okuryazarlık.
Çok haklı. Evet. Evet efendim.
Evet.
Çünkü toplumun en temel yapı taşı ailedir. Dolayısıyla aile bu şekilde bozulursa, bu mecralar aracılığıyla çocukların gelişimi olumsuz bir şekilde etkilenirse toplumun ve ülkenin geleceği de aslında kararmış bir hale alacak.
Evet.
Dolayısıyla da bu noktada çok hassas olmak lazım, çok dikkatli olmak lazım. Hatta Emel Hanım, benim her zaman söylediğim dijital okuryazarlık, bakın siz de söylediniz, çok sağ olun. Ee, bence bir ders haline gelmesi ve bunun gerçekten her yıl okutulması gerektiği olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten artık mecralar tamamen dijital ortama kaymaya başladı. İnsanlar haberleri, içerikleri buradan alıyor, buradan izliyor, buradan takip ediyor. Dolayısıyla bu dönemde duyarsız kalma şansımız söz konusu değil.
Evet.
Yasaklama şansımız da söz konusu değil.
Yok.
Tam tersi yasaklarla bir noktaya varılamadığını bu ülkede de çok gördük Emel Hanım, açıkçası söylemek gerekirse.
Evet. Evet. Evet.
Ama yerinde, kararında, zamanında kullanmanın ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bunun da eğitimle gerçekleşmesi gerekiyor. Sosyal medya bıçak gibidir. Ee, ekmek de kese, ekmek de kesebilirsiniz, insan da öldürebilirsiniz. Dolayısıyla burada mecraları da belki karalamak doğru değil.
Kesinlikle.
Tamamen mecralar kötüdür demek de efendim doğru değil.
Evet.
Nasıl kullanıldığına bağlı diye düşünüyorum efendim ben bunu. Nasıl ve hangi amaçlarla? Yani sosyal medyadan bilgi de aktarabilirsiniz, dezenformasyon da yayabilirsiniz.
Evet.
Bunları da çok konuştuk zamanında efendim.
Evet. Evet.
Bunun da altını çizmemiz gerekiyor.
Bir başka programımızda da bu, hani aslında süremiz olsa onu da soracaktım size.
<laughs>
TikTok gerçekten bu kadar kötü mü ya? Hani çünkü iyi kullananlar da olduğunu duyuyoruz ama onu bir başka programımızda yine bir başka ayrı bir başlık halinde konuşalım.
Evet. Yok, tabii tabii. Yani, tabii, tabii ki efendim.
Ee, Ali Murat Kırık, çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Emel Hanım davet ettiğiniz için. E, şimdiden de Cumhuriyet Bayramınızı tebrik ediyorum. Çok sağ olun, var olun efendim.
Kutlu olsun efendim, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Doçent Doktor Ali Murat Kırık.